İyi ki varsından herkese mutlu hafta sonları dilerim. Ben Büşra Meşe Yıldırım. Bugün yine birbirinden değerli konuklarımızla karşınızdayız. Evlerinize misafiriz. Çaylarımız, kahvelerimiz hazırsa İyi ki Varsın başlıyor.
Bıçak üretimi nasıl yapılır? Her bıçak neden birbirinden farklı formlarda? Kaliteli bir bıçak bileyici nasıl anlaşılır? Girişimci olmak isteyenlerin dikkat etmesi gerekenleri iş insanı Şeyma Çetin anlatacak az sonra.
Evet, ilk konuğumuz iş insanı Şeyma Çetin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. Enerjinizle geldiniz. Ayaklarınıza sağlık öncelikle.
Enerjik bir insanın karşısında enerjik olmamak mümkün değil. Sizden geliyor.
Teşekkür ederim. Sizi biraz tanıyalım. Ben biliyorum hikayenizi ama ekran başındaki seyircilerimiz de bilsinler.
Ben Şeyma Çetin, e, Solingen bıçaklarının Almanya'dan Türkiye, e, Türkiye'ye ithalatını yapıyoruz. Ve bu ithalatı tüm Türkiye bazında e, dağıtımını yapıyoruz. Bu şekilde network ve toptancılarımız olmak üzere bir sistemimiz var. E, belki de bu şekilde parlamasının sebebi e, ilk sıfırdan başlayıp hani bebek büyütür gibi büyüttüm derler ya işimizi.
Hı hı.
Aynı o tabirle küçücük yani sıfırdan başlayıp e, şimdi de Türkiye'nin il ve ilçelerinden girmediğimiz yer kalmadı. E, bu zirveye getirdiğimiz için bir e, ne denir?
Ee, en azından birçok kişiye hem istihdam sağlarken aynı zamanda da adınızı duyuruyorsunuz.
Hı hı. Aynen.
Ee, peki nasıl bu işe başladınız? Yani nasıl karar verdiniz?
Ee, ya aslında çocuk...
Çünkü çok ilginç. Hani bir e, eşarp, bir şal, bir kıyafet, bir parfüm değil de neden bıçak mesela?
Neden bıçak? Aslında daha öncesinden, yıllar öncesinden hani herkes bir meslek sorar falan ya.
Hı hı.
Ağzıma almadığım bir kelimedir yani bıçak benim. Ama e, zamanla çocuklarım olduktan sonra bir iş arayışı içerisine giriyorsun. Ben neler yapabilirim, neyi değerlendirebilirim dediğin esnada e, arkadaşlarımdan da gelen e, teklifler üzerine o dönemde de biz Almanya'dan yeni Türkiye'ye tamamen dönüş yaptık. E, hala gidip geliyoruz her ay filan. Arkadaşlarımın ricası üzerine başladım aslında. Ya Şeyma, her Almanya'ya giden bıçak getiriyor, sen de bize getirir misin? Ne olursun ya filan, böyle ısrar üzerine getirdim. E, onları kıramadığım için. İlk etapta işte bir tanesi altı tane istedi, bir tanesi on iki tane. Ya kızlar dedim, bak söz vermiyorum. Ben bile bir ev oturmasında aldım dedim. Nerede satılıyor bilmiyorum.
Bu şekilde e, dayıma yazdım hemen. Eşimin dayısı Almanya'da depo satışları yapıyor. Hı hı. Dayıcım arkadaşlarım böyle böyle bıçak istiyorlar ama nereden bulabilirim? Ya dedi bende var, sen merak etme ben veririm. Ondan sonra altmış taneydi hemen. on iki tanesi de kendime, yani altmışın içinde getirdim. Ama biliyorsunuz ki bizim çevremiz her zaman geniş oluyor. Getirdiğim arkadaşlarımın anneleri, kardeşleri, eltileri, görümceleri, kayınvalidesi derken ya Şeyma yabancı değil, bize de iste. Eşini kardeşine isteyip gelinlerine istemesi ayıp olacak. Annesine istese kayınvalidesine istemesi ayıp olacak. Bir aileden zaten bir sürü sipariş geliyor. İkincisinde de ya dedim ne olacak getiririm. Ben o anki riskleri de düşünmedim açıkçası. Ee, ikincisinde ben gidemedim diğer ay. Eşime dedim ki dayıma mutlaka uğra olur mu dedim, sana paket verecek. Bu arada da paket dediğim dört yüz yirmi tane bıçak siparişi almışım. Bunlar kesin ve net siparişler. Eşim bir gidiyor dayımın yanına. Şeyma diyor dayım bana iki koli veriyor. Bunlar ne? Aşkım dedim ben iki koli demedim. Sadece dört yüz yirmi tane bıçak var. Başka bir şey istemiyorum filan. Ondan sonra eşim aşkım dedi dört yüz yirmi bıçak iki koli yapıyor. Nasıl gelecek? Gümrükten nasıl geçecek? Bu iş böyle olmaz filan. Ee, bayağı bir parladık orada. Ya dedim bu sefer getir, söz verdim. Söz veriyorum dedim bir daha istemeyeceğim. Ama ben söz verdim de bir yandan e, web sitelerinde filan ben hep hesap açmıştım. Acaba nasıl olacak, gidecek mi? Instagram dahil bütün her yere hesabı açtım. E, merak ediyorum nasıl sonuç gelecek. Bir yandan oradan da böyle isteyenler var. Daha sonra eşim bıçakları getirdi, teslim ettim. Bak canım dedim bunlar bıçakların parası. Bu da dedim benim karım. Ben kazandım filan. Ondan sonra bu şekilde giriş yaptık. Eşim dedi ya dedi sen gerçekten çalışmak istiyorsun, durmayacaksın. Birlikte fabrikaları araştırdık. E, hatta ilk etapta çok yoğun oldukları için kusura bakmayın dediler. E, şu an kapasitemiz dolu, bıçak veremiyoruz. Kapılarına gittik. Baktık maille aramayla olmuyor. Kapılarına gittik. Fabrikaları bulduk. Ee, ilk sevkiyatımız on beş bin adetti. Ama benim gözümde o on beş bin adet e, devdi yani ilk etapta. Bu şekilde e, Ticaret Odası'nın da kadın e, girişimcilere bir kursu vardı. İlk iki hafta ona katıldım. Fatura nasıl kesilir, kâr marjı nasıl ayarlanır, e, ticarette neler yapılması gerekiyor. Bu şekilde kadın girişimcilerin kurslarına katıldım. E, derken bir bakmışız e, resmi getirebilmek için, çünkü eşim garanticidir zaten, direkt bu şeye girdik. E, bu işe başlamış oldum. Kendimi bir anda işin içerisinde buldum ve sekiz yılı bu şekilde bitirdik.
Sonra bir bakmışsınız başarı hikayenizi anlatmak için televizyondasınız.
Aynen.
Çok güzel. Peki her bıçağın e, farklı kullanım alanları var ya, işte şef bıçağı, meyve bıçağı, ekmek bıçağı.
Hı hı.
Bunlar neden farklı farklıdır?
Şöyle bence e, tamamen günlük hayatımızda, mutfakta olsun veya meyve yerken, yemek yerken işimizi kolaylaştırmak için bu çeşitlere her zaman ihtiyacımız var aslında. Örneğin meyve bıçağıyla e, sebze doğramak ne kadar doğru olur? Çünkü ebatları, büyüklüğü, küçüklüğü, yani sebzeye yetmiyor bile. Ama sebze bıçağı var mesela, bir tık büyüğü, on iki santim büyüklüğünde bıçağı. Bununla mesela daha rahat bir salata yaparsınız. Ee, mesela bir çap büyüklükte mesela kasap bıçaklarımız var ama bir de kasap bıçaklarının minyatürü gibi günlük kullanım bıçaklarından adlandırıyoruz. Bunlar da günlük hayatta kullanmamıza, yani el altında daha pratik, daha hızlı hareket etmemizi sağlaması için bu çeşitlere ihtiyacımız var kesinlikle.
Evet. Peki kaliteli bir e, bıçak bileyiciyi nasıl anlarız?
Ee, yani bıçak bileyici kesinlikle zaten e, bıçağı ilk yaptığınız anda kendini gösterir e, ve asla hani bu bileyicilere götürüyoruz ya çarşıya, asla ve asla oraya gerek duydurtmaz. Mesela benim evimdeki bıçaklarım e, on yıllık bıçaktır ama daha bir kere bileği, yani bileyleyicilere göndermemişimdir. Evde sadece basit bir usulle bileyip e, o şekilde kullanıyoruz. Çünkü bu çarşıda yapılan o bileyleme bıçağın demirini, asıl kendini götürüyor.
Hı hı.
Biz orada onu fark etmiyoruz.
Hı hı.
Birkaç kullanımda o keskinliği hissediyoruz ama devamlılığı içinde iki üç yıllık bir bıçak oluyor sadece. Bakımını güzel yaparsak ömürlük bıçak da olabiliyor.
Evet. Peki siz aslında az önce e, hikayenizi anlatırken, hikayenizin başında nasıl bu yola çıktığınızı anlatırken şundan bahsettiniz.
Hı hı.
Daha hiçbir şey ortada yokken ben işte web sitesi, işte sosyal medya falan bunlara bakıyordum aslında.
Evet.
Aslında altyapınızı oluşturmaya başlamışsınız. Onu kafanıza koymuşsunuz. Belki de bu hayalinizdi. Buradan hayali olan ya da e, bazı yollarda e, yol almak isteyen arkadaşlarımıza, kadınlarımıza ne söylemek istersiniz?
Ya bu konuda mesela benim çevremin bana en çok sorduğu bir soru var. Ee, bence o şekilde cevaplarsam, Şeyma nasıl yaptın? Veya da nasıl kırdın? Neyi diyorum? Ya işte hani çevre veya da ne bileyim aslında şeyi demek istiyorlar. Şeyma zincirlerini nasıl kırdın? Ee, Ben de bunu şu şekilde cevaplıyorum. Zincirlerimizi kırmakla başlıyor bence her şey. İnsanın gerçekten aynaya baktığı zaman kendisini doğru bir şekilde e, tanımlayabilmesi. Ben ne yapıyorum? Niçin yapıyorum? Yaptığım şeyde yanlış var mı? Herhangi bir e, ne bileyim kötülüğe e, maruz kalacak bir insana zarar verecek bir şey mi? Hayır. E, o zaman ben zararlı bir şey yapmıyorsam niye el alem ne derle hareket edeyim? Yani şunu aslıyorsun, anlıyorsun aslında. E, bizim neslimiz biraz daha el alem ne derle büyümüşüz.
Evet.
Yani en yakınlarımızdan tutun çuvalla hatası olan insanlara e, bir küçücük e, hatayı söyletme iznini biz vermişiz aslında. Ve bu zincirleri kırma aşaması evet bütün kadınlar için zor olabiliyor ama siz yanlış yaptığınıza inanmıyorsanız o zincirleri kırdıktan sonra her şey sizin önünüzde seriliyor.
Evet.
Yani cesaret.
Yani hayallerimizin peşinden gidelim.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Yine sizi burada ağırlamak isterim.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan da sohbet ederiz yayın sonrasında inşallah.
İnşallah. Hı hı. İnşallah.
Görüşmek üzere size de.
Görüşmek üzere.